Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, bugün Faziletler kitabı ve Et-Tac isimli kitabın 3. cildini tamamlayacağız. Yarın 4. ciltten başlayacağız. Hangi konuyla başlıyor bilmiyorum. Yarın bakacağız. Hemen bir şey söyleyeyim. Bir kardeşimiz açıklamış. Bilal bin Rebah'mış. Hani bilmiyorduk ya, Ribah mı, Rabah mı yoksa Rabbah mı diye. Bilal bin Rebah'mış. Onu da söyleyelim. Bugünkü mevzumuz Fadlu Salim'in Mevla Ebi Huzeyfetel Farisiyi. Hazreti Ebu Huzeyfe'nin kölesi olan Salim hakkında. Salim'in faziletleri. Bu tabi'i biliyorsunuz. Yo, gerçi bunu da şey yapıyor yani radıyallahu anhuma diyor ama ben Salim olarak biliyorum. 5 İranlıymış bu. Ha, sahabenin büyüklerindenmiş, özür dilerim. Tamam. An Abdullah ibn Amr'in radıyallahu anhuma anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle, şöyle buyurmuş. İstakri'ul Kur'ane min erbaatin. Yani Kur'an'ı 4 kişiden okuyun. Öğrenin yani. Min Abdullah ibn Mes'ud'in, biri bu. Ve Salim'in Mevla Ebi Huzeyfete, ikincisi Salim. Ve Übey ibn Ka'b'in ve Muaz ibn Cebel'in. Bu 4 kişi Kur'an'la alakalı uzmanlar bunlar. Büyük uzmanlar.
Genel olarak.
Tabii genel manada.
Fıkıh, akide,
Fıkıh, yani özellikle Kur'an-ı Kerim bu. Yani kıraat konusunda.
kıraat konusu.
Hı hı. Fadlu Ammar ibn Yasir'in radıyallahu anhuma. Bu biliyorsunuz büyük bir insan. Annesinin ismi Sümeyye. Çok işkence çekmişler bunlar. Ya işkencede vefat etmiş annesi. Hem de Ebu Cehil'in eliyle yani. Sıffin'de Hazreti Ali ile savaşırken şehit olmuş bu zat. Allah şefaatine nail eylesin. Ammar bin Yasir deyince işkence aklıma geliyor benim. İslamiyet uğrunda işkence çekmek. An Ali radıyallahu an kâle. Buyurmuş ki Câ Ammarun yestedinu alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem fekâle. Ammar gelmiş peygamberimizin huzuruna girmek istiyor. Buyurmuş ki İzenu lehu merhaben bit tayyibil mutayyebi. İzin verin ona. Merhaba, hoş geldin. Ey güzel ve güzelleştirilmiş olan. <laughs> Böyle övüyor yani. Hem temiz hem temizlenmiş. Başka bir rivayet. An Ebi Hüreyre radıyallahu anhu anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle. Resulullah buyurmuş.
Ebşir Ammaru taktulukel fi'etul bâgiye. Hazreti Ali bu hadisi delil olarak gösteriyor karşı tarafa. Müjdeler olsun Ammar. Seni isyancı bir grup öldürecek. Anlaşıldı? Yani bu önemli bir hadise. Demek Hazreti Ali Sıffin'de haklı. Tamam, şey haksız. Ne derler ona? Hazreti Muaviye haksız. O gayet açık. Sıffin'de şehit edilmiş çünkü bu zat. An Ayşe radıyallahu anha kâlet buyurmuş. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz buyurmuş. Ma huyyire Ammarun beyne emreyni illa ihtâra erşedehuma. Ammar iki mesele arasında hiç tercih edilmedi ki en doğrusunu seçmesin. Hep en doğrusunu seçti yani. Erşedehuma en doğrusu, en yerinde olanı daha doğrusu.
Hocam, yani o geçen kelime istakri'ul Kur'an.
Hı.
İstakri'u nasıl tercüme ediliyor?
Şey işte Kur'an öğrenin, kıraat öğrenin.
İstakri'u.
Tabi şunu unutma. İstifal kalıbı hep bir şeyi istemektir.
Hmm.
Elif, sin, T. Bu üç harf 10 küsur manası var. Bir tanesi de talep. Anlatı? Araştırmak.
İstifham mesela.
İstiğfar, istifham hep öyle. İstihbar. İstihbarat aynı kelimenin çoğulu.
Kur'an okumayı öğrenmek.
Tabi. Kıraat isteyenler yani. Yani ne demek? Kur'an okumayı öğrenmek isteyenler. Of, of. Allah şefaatlerine nail eylesin inşallah. Fadlu Amr ibn'il Asi radıyallahu anhu. Bunun fazileti. Bu mübarek zat çok yani cin bir devlet adamı. <laughs> Hazreti Halid İbni Velid'le Hudeybiye'de Müslüman olmuş. An Ukbete ibni, halbuki aleyhinde çok konuşurlar bunu. Çünkü hep Hazreti Muaviye o yüzük takan bu. Yani oyunu oynayan bu. Yani epeyce bir dalaveresi var tabir yerindeyse ama biz onun kıymetli bir sahabe olduğunu da unutmayız yani. Ya işte insanoğlu. An Ukbete ibn Amir radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle buyurmuş ki Eslemen nâsu ve âmene Amr ibnül Asi. İnsanlar Müslüman oldular ama Amr ibn As iman etti. Yani diğerleri görünürde yani çok enteresan yani. Böyle bir ifade kullanmış yani lehinde. An Talha ibn Ubeydillah radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle Resulullah buyurmuş. İnne Amr ibnel Asi min salihi Kureyş'in. Amr ibn As Kureyş'in iyi kişilerindendir.
An Amr ibn-i Asi radıyallahu anhu enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, burası çok manidar. Ben bunu çok anlatmışımdır. İstemelehu ala ceyşi zati selasil. Zatü selasil bir yani harp gazve bu. Gazve değil de seriye. Tamam mı? Zatü selasil. Yani bey kılmış. Anlatabildim mi? Yani orada komutan kılmış, bey değil de istemelehu demek amil yapmak. Yani orada iş yapan adam. Burada komutan demek. Kale diyor ki feeteytuhu fekultu ya Resulallah. Sonradan ben geldim Resulullah'a dedim ki eyyur nasi ahabbu ileyke. <laughs> İnsanların hangisi sana daha çok sevimli? Kale Ayşetu, Ayşe. Kultu dedim ki miner rical, erkeklerden kim? Kale ebuha, babası demiş. Hatta bu hadisin devamında çok enteresan bir şey. Amr ibn As diyor ki bu mübarek zat şey yapıyor yani Hazreti Ebu Bekir ve Ömer'in de bulunduğu bir ordunun komutanlığına tayin ediliyor. Sahabeler bunu biraz tanıdıkları için pek rahatsız oluyorlar. Hazreti Ömer varken, Hazreti Ebu Bekir varken. Ama Resulullah müthiş bir lider tabii, aynı zamanda bir komutan. Gidiyorlar, bu adam diyor ki hiçbiriniz ateş yakmayacaksınız. Bu Zatü's Selasil savaşı olsa gerek. Tabi milletten cünüp olan var, ihtiyacı olan var, ateş yakmayınca üşüyen var vesaire. Hazreti Ebu Bekir'e gidiyorlar. Diyor ki Hazreti Ebu Bekir, vallahi Resulullah'ın tayin ettiği komutana muhalefet etmem. Hazreti Ömer'e gidiyorlar. Hazreti Ömer gidiyor. Diyor niye böyle yapıyorsun? Diyor komutan benim. Sen benim emrime <laughs> uyacaksın. Bu tabi sonradan başarılı oluyor yani bu işte. Düşman çünkü ne kadar olduğunu hissetmediği için müthiş bir harp oyunu ile kazanıyor. Ve bu gururla geliyor Peygamberimize. <laughs> Soruyor işte böyle. Tabi birkaç tane sorunca diyor baktım ki sormaya devam etsem bütün sahabeler içinde en sonuncu olacağım. Ben de kestim soru sormayı diyor. <laughs> Bu işte olay. <laughs> Çok tatlı bu. Allah Allah. Kultu dedim ki sümmeme sonra kale Ömer başka bir hadiste. Feadde ricalen bak burada varmış bu. Çok kişi saymış. Fesekettu sustum. Mehafete en yec'aleni fi ahirin. Beni en sonda zikreder diye sustum diyor. <laughs> An İbni Şemasete radıyallahu anhu kâle buyurmuş. Hadarna Amr ibnel Asi ve huve fi siyakatil mevti.
Ben de Şemas yazıyor. Şemasin.
Neyse. Yani biz ölüm anındayken Amr ibn As'a uğradık.
Yani Amr ibn As'a uğradık. Sekerat halinde. Febekâ tavilen, uzun süre ağladı. Ve havvele veçhehu ile cidari, yüzünü duvara çevirdi. Feceale ibnuhu yekul. Oğlu şöyle demeye başladı. Yeb ebeta, ey babacığım. Ema beşşereke Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir keza. Resulullah sana şöyle bir müjde vermedi mi? Tekrar etmiş. Ema beşşereke Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir keza. Kale diyor ki, yani feakbele bi veçhi fekale, yüzünü çevirip dedi ki inne afdala ma nu'iddu şehadetu en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. Bizim ahiret için hazırladığımız en faziletli şey şehadettir. Şehadet getirmektir. İnni kad kuntu ala atbakin selasin. Benim üç halim var. Allah Allah, çok enteresan. Yani birincisi ben peygamberimize çok öfke duyardım. İkincisi onu çok severdim ve korkardım. Üçüncüsü Mısır valisiydim. Üç hal dediği bu. Mısır valiliğinde biraz zulmetmiş gibi yani. <laughs> Mısır valisi o. لَقَدْ رَأَيْتُنِي, siz beni gördünüz. وَمَا أَحَدٌ اَشَدَّ بُغْضًا لِرَسُولِ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem minni. Yani birinci durumumda peygamberimize öfke duyanlar arasından benden daha şiddetlisini göremezdiniz. فَلَوْ مُتُّ عَلَى تِلْكَ الْحَالِ لَكُنْتُ مِنْ اَهْلِ النَّارِ. Bu durumda kalsaydım cehennem ehlinden olacaktım. فَلَمَّا جَعَلَ اللّٰهُ الْإِسْلَامَ فِي kalbi. İslamiyet'i kalbime Allah nasip edince eteytün nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem fekultu. Peygamberimize geldim ve dedim. Übsut yemineke fel ubayi'ke fel ubayi'ke. Sağ elini aç ya Resulallah, aç elini bize. Sana biat edeceğim. Febasata yeminehu, elini açtı. Fekabattu yedi, elimi tuttu. Tuttum yani eli tuttu. Kale dedi, mâleke ya Amr. Ne olmuş ey Amr? Kale kultu erattu en eştarite. Bir şart koşmak istiyorum. Bak bak bak. <laughs> Şey ya, çok zeki bir adam. Yani biat edecek ama bir şart koşacak peygamberimize. Kale diyor ki teştaritu bimaza. Ne şart koşacaksın? Kultu en yagfirali. En yagfereli. En yagfire olması lazım o. Sende nasıl? Yagfire mi? Yagfere mi?
Yegib.
Neyse. Yani beni affetmeni. Kale diyor ki ema alimte ennel İslam'e yehtimu ma kâne kablehu. Bilmez misin İslamiyet daha öncekini yıkar bitirir. Anladın? Yani senin günahın kalmaz. Ve ennel hicrete tehtimu ma kâne kableha. Hicret de ki hicret sonradan İslam'dan sonra olmuş. Hudeybiye'de Müslüman olmuş. Kendisinde yani hicretten önceki bütün günahları yıkar. Ve ennel hacce yehtimu ma kâne kablehu. Haca gitmek de daha önceki günahları yıkar. Temizler.
Ve mâ kâne ahadun ahabbe ileyye min Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Bana Resulullah'tan daha sevimli kimse yoktu o sırada. Ve lâ ecelle fi ayni minhu. Ondan daha büyük bir insan yoktu. Ve mâ kuntu utiku en emla ayneyye minhu iclalen lehu. Ona hürmet için gözlerimin dolmasına engel olamıyordum. Yani ağlıyordum ona hürmetten. وَلَوْ سِئِلْتُ en asifehu ma ataktu. Allah Allah. Peygamberi vasfetmek üzere benden sorulsa gücüm yetmezdi. Li'enni zira ben lem ekun emle'u ayneyye minhu. Çünkü gözlerim onun hürmetinden dolmamıştı. وَلَوْ مُتُّ عَلَى تِلْكَ الْحَالِ. O durumda ölseydim لَرَجَوْتُ en ekune min ehlil cennet. Cennet ehlinden olmayı ümit ederdim. Sümme velina eşya. Bize bazı şeyler arkasından geldi. Velina takip etti bizi. Ma edri ma hali fiha. İşte bu şeylerdeki durumumu bilmiyorum. Yani vali olma, işte hakem olma. <laughs> Şeyde yani nedir? Sıffin savaşındaki hakemlik. Feyza ene müttü, vefat edersem felâ teshabni naihatun ve lâ nârun. Ne bir ağlayan hanım bana arkadaşlık eder ne de cehennem. Yani bilemiyorum demek. Tushibni nar dediği buhur. Buhur var ya bir şeyler yani nedir?
Güzel koku.
Ha? Buhur yani hani bir şeyler şey yaparlar, kokusu falan olur. Onu kastediyormuş naiha. Feyza defentumuni, yani beni defnettiğinizde feşunnu aleyye turabe şennen, üzerime toprak örtün. Sümme akimu havle kabri kadra ma tunharu cezurun. Daha sonra da bir koyun, hayvan kesilecek miktarı kabrimin çevresini yapın. Ve yuksemu lehmu, eti yani bir kurbanlık kesilip de eti taksim edilecek kadar. <laughs> Enteresan bir şey. Yani biraz bekleyin diyor yani akimu dediği. Ta ki iki meleği düşüneyim yani. Siz orada biraz bekleyin diyor yani. Sümme akimu havle kabri, zaman itibariyle. Yani ta ki Münker Nekir geldiğinde yalnız kalmayayım <laughs> yani. Çok enteresan. Yani bir hayvan kesilip de eti taksim edilinceye kadar kalın. Hatta estenise bikum ve anzura mâzâ uraci'u bihi rusule rabbi. Ta ki sizden biraz böyle ünsiyet elde edeyim ve bakayım Peygamber Rabbimin gönderdiği yani elçilere ne diyeceğim? Nasıl müracaat edeceğim? Yani kiramen katibine nasıl cevap vereceğim? Demek son durumundan korkuyormuş yani. Ama büyük bir komutan.
Fadlu Halid İbni Velid'il Kureşiyyi radıyallahu anh. Bu da büyük bir komutan. Biliyorsun Hudeybiye'de Müslüman olmuş. Yani Mute Harbi'nde yani ne katılmış. Mürtetler Harbi'ne katılmış. Şam bölgesinin fethine katılmış. Irak yine öyle. Öf, büyük adam. 40 küsur yaşında vefat etmiş biliyor musun? Çok gençmiş. Allah rahmet eylesin. Şefaatine nail eylesin. Allah'ın kılıcı diye biliniyor biliyorsun bu. An Enes'in bu Mute Harbi olayı büyük bir olay. Radıyallahu anhu enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem ne'a Zeyden ve Caferen ve ibne Revahete linnâsi kable en ye'tiyehum haberuhum. Mute Harbi'ndeki üç komutan olan Hazreti Zeyd bin Harise, Cafer İbni Ebi Talib ve Abdullah İbni Revaha'nın bir nevi ölüm haberini vermiş Peygamberimiz. Daha haber gelmeden.
Ne'a.
Ne'a? Ölüm haberini vermek. Yasını tutmak. Yani biliyorsun, yani bunun üçü de bayraktar komutan. Bundan sonra Hazreti Halid İbni Velid alıyor. Fekale Resulullah buyuruyor. Ehader rayete Zeydün fe usibe. Zeyd bayrağı aldı ve şehit edildi. Sümme ehadaha Caferun fe usibe. Sonra Cafer aldı, o da şehit edildi. Sümme ehadaha İbn Revahete. Sonra Abdullah İbni Revaha aldı fe usibe. Yani yine o da şehit edildi. Ve aynahu tezrifani. Gözleri yaşarıyordu. Hatta ehadaha seyfun min suyufillah. Allah'ın kılıçlarından bir kılıç aldı şeyi, bayrağı, Müslümanların bayrağını. Hatta fetehallahu aleyhim. Allah da fetih nasip etti. Bu Mute Harbi. Bizans'la yapılan harp. An Ebi Hüreyre radıyallahu anhu kâle buyurmuş. Nezelnâ ma'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem menzilen. Bir yani konakta Resulullah'la beraber konakladık. Fecealen nâsu yemurrûne feyekûlu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İnsanlar gelip geçiyordu. Resulullah sordu, dedi. Men hâdâ ya Ebu Hüreyrete? Ey Ebu Hüreyre bu kim? Fekulu ben de diyordum filan. Fekulu sorardı. Ni'me Abdullahi hâdâ. Bu ne güzel bir Allah'ın kulu. Ve yekulu men hâdâ. Sonra yine kim bu derdi. Fekulu fulan filan derdim. Fekulu bi'se Abdullahi hâdâ. Bu ne güzel bir Allah'ın kulu, kötü kötü kulu derdi. Bi'se de ni'menin tersi. Medih ve zem fiilleri bunlar. Hatta merre Halid ibn Velid'in. Tam o sırada Halid ibn Velid geçti. Fekale sordu Resulullah. Men hâdâ? Bu kim? Fekultu hâdâ Halid ibn Velid. Bu Halid ibn Velid. Fekale buyurdu ki ni'me Abdullahi Halid ibn Velid. Ne güzel bir Allah'ın kulu. Seyfün min suyufillah. Allah'ın kılıçlarından bir kılıç. Bundan daha güzel övgü olur mu güzel kardeş ha?
Fadlu Muaviye tebni Ebi Süfyane radıyallahu anhuma. Ha. Şimdi Hazreti Muaviye, Ebu Süfyan'ın oğlu. Biliyorsun buna Hazret denilmesine bile Şia razı değil. Hele Aleviler haydi haydi değil. Maalesef bir kısım ehli tarikat da hepsi değil. Yani kafasızca buna düşmanlık ediyorlar. Ben bir hatıramı anlatayım. Yani burada bunu anlatmazsam Hazreti Muaviye'nin kıymeti anlaşılmaz. İmam Hatip okulundayım. Şimdi kaçıncı sınıf bilmiyorum. Yani ortaokul demek ki lise 1'e kadar okudum. Şimdi bizim bir Mustafa Tekin abi var. Allah ona şifa versin. Biraz rahatsızmış. Babasının ortak bir cıncınıkçı dükkanı var. Yani bu işte biliyorsun bardaktır, çanaktır vesaire satan. Ne diyorlar ona? Züccaciye. Hı. Gittik Kömürlü pasajında. Bak pasajın bile ismini unutmamışım. Hey. Hep gideriz orada. Babası bize harçlık verir, çay içirir vesaire. Girdik. Baktım büyük bir adam, sakallı böyle. Anladın değil mi? Acayip bir adam. Bir de ortağı olan Yaşar amca var. O da sakallı. Mustafa abinin de babası sakallı. Onun da adı Mustafa Tekin, babasının adı da. O sırada Hürriyet gazetesi var. Onu gördüm, baktım. Yani Hazreti Muaviye'den bahsediyor ama Hazret falan dediği yok. Aleyhte bahsediyor. Alçak gazete dedim. Hazreti Muaviye'nin aleyhine konuşuyor bu gazete dedim. Böyle deyince o yaşlı, sakalı uzun, beyaz adam dedi ki, ulan dedi o alçak için Hazret mi diyorsun sen dedi. Tabi Akgündüz bu. Aynı huyu devam ediyor. Ulan ihtiyar sen bunadın mı? Alçak sensin dedim. Böyle dedim ama ben de nişanlıyım. Anladın değil mi o sıra? Yeni nişanlanmışım. Demek 1974 değil de 74'ten yani 75 olabilir. Yani bu tarih 1975. Tabii sanki o şeye bir bomba düştü. Bütün bardaklar, <laughs> tepsiler yere düştü gibi oldu. Mustafa abi beni kolumdan herkes şaşkına döndü, çıkardı. Dışarı çıktık pasajın dışına. Ulan hocam ne yaptın dedi. Sen o adamın kim olduğunu biliyor musun? Vallahi bilmiyorum dedim. Adam dedim terbiyesizlik etti Hazreti Muaviye. Ben de karşı çıktım. Yahu hocam etme eyleme dedi. Batırdın her şeyi. Neyi batırdım? Ulan dedi o dedi babamın şeyhi. Ey! Ortağımız Yaşar abinin hem şeyhi hem babası. Ey! Ulan daha kötüsü senin kayınvalidenin şeyhi dedi. İmam Baba diye bir zat. Allah rahmet eylesin, günahlarını affetsin. <laughs> <laughs> Ulan dedim. Kaybetmedim, hep kazandım. Boş ver. Fadlu Muaviye ibn Ebi Süfyane radıyallahu anhuma. Yani bu rivayet kadar güzel bir hadise değil mi? An Ebi Müleykete radıyallahu anhu kîle libni Abbasin. Abdullah İbni Abbas'a sorulmuş ki helleke fi emiril mu'minine Muaviyete. Ha. Yani senin emirül müminin olan Muaviye hakkında kanaatin nedir diyor. Yani o demek yani. Kanaatin nedir yani? Allah Allah. Fe innehu ma evtere illa bivahidetin. Çünkü o vitir namazını tek rekat olarak kılar. Öyle var ya, sen soru sordun. Malikiler ve Şafiiler de öyle. Ne demiş biliyor musun cevap olarak? Kale innehu fakihun. Demiş ki o fıkıh bilen bir adamdır. Yani demek ki Hazreti Muaviye boş bir adam değil yani. Öyle aleyhte konuşamazsın. Allah affetsin. Hazreti Ali haklı, tamam. Yani o Sıffin Savaşı'nda haklı olan Hazreti Ali. Bunu 15. mektup Bediüzzaman'dan dinlemek lazım. Uzun gider. An Abdurrahman İbni Ebi Amirete. Başka bir yerde Ümeyr'e geçti değil mi? Yanlış mıyım? Öyle geçti. Radıyallahu anhu. Ve kâne min ashabi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bu zat peygamberimizin sahabelerindenmiş. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kâle li Muaviyete. Ben de İmam Hatip'teyken henüz bu hadis-i şerifi okumuştum o ihtiyara karşı. Demek o zaman bitirmişim bir kısım Kütüb-i Sitte'den bazı kitapları. İmam Hatip lise 1'de. Ha ya. Demiş ki Hazreti Muaviye, Allahümme ec'alhu hadiyen mehdiyen vehdi bihi. Ya Rabbi onu hem hidayete eren hem kendisi vasıtasıyla hidayete erilen kıl ve onunla çok kimseleri hidayete getir. Böyle bir dua yaptığı insanı aleyhte konuşamazsın. Tamam dersin haksızlık yapmış. Bu doğru. Çok güzel. Ve son <laughs> yani Fadlu Ebi Süfyane Sahr ibni Harbin radıyallahu anhu. Vallahi kardeş. Yani ben de fazla böyle içimden muhabbet beslemediğim bir sahabe. Ama yani işte Hazreti Muaviye'nin de babası. <laughs> Anlatabildim mi? Öyle diyemeyiz. Resulullah sahabe ise kafi bizim için. An İbni Abbasin radıyallahu anhuma kâle buyurmuş ki kânel müslimûne lâ yanzurûne ilâ Ebi Süfyâne ve lâ yukaidunehu. Müslümanlar Ebu Süfyan'a fazla iyi gözle bakmazlar. Yanında da oturmazlardı. <laughs> Fekale linnebi sallallahu aleyhi ve sellem. Bir gün peygamberimize demiş ki ya Nebiyallahi selasun a'tinihinne. Ey Allah'ın peygamberi bana üç şeyi ver. Kale naam demiş, buyur evet demiş. Kale indi ehsenul arabi ve ecmeluhu Ummu Habibete bintu Ebi Süfyane uzevvicukeha. Ya benim yanımda yani Arapların en güzel ve yani bir tanesi benim kızım Ümmü Habibe var. Onunla evlenir misin? Üç şey istemiş peygamberimizden. Kale naam. Evet demiş. Kale ve Muaviyetu tec'aluhu katiben beyne edeyk. Muaviye'yi de ne olur? Oğlumu yanında sen vahiy katibi yap. Hakikaten öyle vahiy katibi biliyor musun? Kale naam. Evet demiş. Kale ve tuemmiruni hatta uqatilel küffara kema kuntu uqatilul muslimine. Yani beni komutan tayin et. Müslümanlarla bir zaman savaştığım gibi kafirlerle de savaşayım. Kâle na'am. Evet demiş Resulullah. Kâle Ebu Zümeyl'in, bu zat diyor ki, kimse bu zat? İbn Abbas'tan rivayet eden bir insan bu. وَلَوْلَا أَنَّهُ طَلَبَ ذَٰلِكَ مِنَ النَّبِي sallallahu aleyhi ve sellem مَا أَعْطَاهُ ذَٰلِكَ. Peygamberimizden istemeseydi bunları vermezdi. لِأَنَّهُ لَمْ يَكُنْ يُسْأَلُ شَيْئًا اِلَّا قَالَ نَعَمْ. Çünkü Peygamberimiz ne istense mutlaka evet diyen bir şahsiyetti. Yani bu da biraz aleyhte <laughs> düşünüyor yani. İstediği için verildi diyor. Neyse biz böyle önemli şeyleri yaptığı Resulullah'ın zata şefaatine nail eylesin diyelim. Cezakü ha daha bitmemiş. Yok, bugünkü konu bitmiş. Geçeli. Bu cilt bitmeyecekmiş. Anlaşıldı. İyi. Daha varmış. Ben de konu bitecek zannettim. Kafam biraz çalışmıyor ya, yaşlandım çünkü. Vay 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 vay. Hey hey.